Bugün bize gönderdiğiniz bir kaynağa yakından bakıyoruz. Bisiklet sürmenin sağlamlaştırıcı ve mutluluk verici gücü diye bir başlığı var. Galiba Bisiklet İnisiyatifi diye bir grubun sitesinden, değil mi?
Evet evet, oradan geliyor.
Amacımız da şu, bu yazı bisiklet sürmenin neden hani sadece bacak çalıştırmaktan daha fazlası olduğunu iddia ediyor, bedenimizi ve zihnimizi nasıl güçlendirdiğini anlatıyor. Biraz bunu deşelim diyoruz.
Tamam, harika olur. Yazı doğrudan çok güncel bir konuya parmak basıyor aslında. Yani bu hareketsizlik, sürekli kapalı kalma hali, bunun ruh halimiz, genel sağlığımız üzerindeki olumsuz etkileri, işte bisikleti de tam bu noktada bir çözüm gibi sunuyor.
Evet. Hmm.
Bu duruma bir çare olarak öneriyor diyelim.
Yazıdaki en ilginç iddialardan biri bence şu. Bisiklet sürmek diyor hem enerjini artırıyor hem de zihin yorgunluğunu gideriyor. Bu biraz şey gibi, çelişkili gibi duruyor başta.
Evet, ilk bakışta öyle gelebilir.
Üstelik diyor ki öyle çok büyük bir kondisyon falan da gerekmiyor. Düzenli sürünce modun yükseliyor, stresin azalıyor, işte beyne oksijen gitmesi, mutluluk hormonları falan.
Aynen, serotonin, endorfin gibi.
Evet, onlardan bahsediyor. Burası gerçekten ilginç yani.
Evet, asıl büyüleyici olan da yazının bunu nasıl açıkladığı bence. Yani diyor ki, düşük yoğunluklu ama düzenli bir aktivite kan dolaşımını hızlandırıyor.
Hı hı.
Bu da hem bedene hem beyne daha çok oksijen, daha çok besin demek. E, bu da doğal olarak hem fiziksel bir canlanma hem de zihinsel bir ferahlama sağlıyor. Mantıklı aslında.
Yani hem hareket ediyorsun hem dinleniyorsun gibi bir şey mi?
Gibi, evet. Yazı bisikleti şey gibi tanımlıyor. Hem hareket ettiren hem de dinlendiren. Hatta hareket halindeki meditasyon diyor. Meditasyonla egzersizin birleşimi gibi düşünün.
Meditasyon. İlginç benzetme.
Yani o yorulmadan güçlenme fikri ön planda, tükenmeden enerji kazanmak.
Bu yorulmadan güçlenme fikri önemli çünkü e, pek çok kişide şey önyargısı var. Bisiklet yorucudur, zorlar, kondisyon ister.
Evet, evet, çok yaygın bir düşünce bu.
Yazı buna direkt cevap veriyor o zaman. Tam tersine sürdükçe bir rahatlama, bir güçlenme hissi geliyor diyor.
Aynen öyle. Deneyimleyenlerin genelde sürdükçe daha iyi hissettiğini, bir akışa girdiğini söylüyor. Bir de şu vurgu var, evde kalmak bir hayat değildir. Oldukça net bir ifade.
Evet, bayağı iddialı.
Yani bisikleti sadece bir spor aracı değil, aynı zamanda dışarıyla, hayatla bağ kurma, o monotonluktan sıyrılma aracı olarak da konumlandırıyor. O kapalılık hissine bir çare gibi.
Peki bunu daha büyük resme bağlarsak, yazı hareketsizliği doğrudan şeylerle, hastalıklarla, yaşlılıkla, hatta yalnızlıkla ilişkilendiriyor.
Evet, maalesef günümüzün gerçekleri bunlar.
Bisikleti de bunların panzehiri gibi sunuyor adeta. Burada güçlü bir özgürlük teması da var sanki, değil mi?
Kesinlikle var. Hem fiziksel olarak hareket etme özgürlüğü, kendi gücünle bir yerlere gitme, Hem de belki o kapalı düşüncelerden zihinsel bir ferahlama, bir özgürleşme, rüzgarı hissetmek falan.
Hı hı.
Ve şey diyor, bu sadece yetişkinler için değil, çocuklara da bu alışkanlığı kazandırmak çok değerli. Onlara hem hareket sevgisi hem de bir bağımsızlık duygusu verir diyor.
Anladım. Bir de yazının sonunda okuyucuyu, yani sizi de w w w nokta bisiklet inisiyatifi nokta com adresindeki etkinliklere katılmaya çağırıyor. Sanırım bu da şeyle ilgili.
Sosyalleşme boyutu, evet.
Evet, hani tek başına yapmak zorunda değilsin. Senin gibi düşünen, bu işi seven başkalarıyla tanış, bir topluluk içinde yap. Bu da o başta konuştuğumuz yalnızlığa karşı bir çözüm önerisi gibi.
Aynen öyle. Bireysel faydaları anlatıyor ama işin o sosyal, topluluk tarafını da ihmal etmiyor. Birlikte hareket etmenin getirdiği motivasyon, aidiyet hissi, bunlar da önemli tabii.
Peki, o zaman tüm bunlardan ne anlıyoruz? Sizin paylaştığınız bu yazıya göre bisiklet sürmek e, sadece kasları çalıştırmaktan çok daha öte bir şey.
Kesinlikle.
Enerji veriyor, modu yükseltiyor, zihni dinlendiriyor ve kişiyi o kapana kısılmışlık hissinden, hareketsizliğin getirdiği olumsuzluklardan kurtaran bütüncül bir aktivite.
Çok güzel özetlediniz.
Daha dinamik, daha mutlu bir yaşam için bir reçete gibi sunulmuş. Sonuçta mesaj net, pedala bas ve hayatını değiştir diyor adeta.
Aynen öyle. Belki üzerine biraz daha kafa yormak için şunu düşünebiliriz. Yazı evet bireysel faydalara odaklanıyor ama topluluk ve etkinliklerden de bahsediyor ya.
Hı hı.
Acaba diyorum bisiklet sürmek gerçekten de yazının işaret ettiği gibi daha yaygın bir sosyal aktiviteye, hatta bir ulaşım biçimine dönüşseydi, bu durum bizim şehirlerimizin dokusunu, sosyal etkileşimlerimizi nasıl değiştirirdi?
Hmm, ilginç bir soru.
Bu kaynağın biraz ucundan gösterdiği ama bizim detayına inmediğimiz bir sonraki adım olabilir belki. Hani bireysel faydadan toplumsal dönüşüme giden bir yol. Üzerine düşünülebilir.